Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikte Fenerbahçe'deki sıcak gelişmeleri değerlendireceğiz ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ceren. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yavaş yavaş aramıza katılıyorlar. Onlar da bize sorularını yan kısımdan iletebilirler. İlk olarak Fenerbahçe yeni sezonu aslında biraz hem yenilenmiş bir şekilde başladı hem de e, şu an sanki istediği sonucu alamadı.
Hı hı.
En son bir Ümraniyespor maçı karşısında aldığı beraberlikle e, bir soru işareti oluştu aslında taraftarlarda. Çünkü takımına güveniyordu. Yeni transferler, yeni hoca, baştan yaratılmış bir Fenerbahçe'ye dememiz mümkün. Ama öncesinde siz neler söylersiniz bu takımla alakalı? Sizce kadro yapılanması nasıl şu an Fenerbahçe'nin?
Yani, e, aslında soru işareti olan nokta şu sevgili Ceren. Bu takım İsmail Kartal yönetiminde geçtiğimiz sezon o dönemin lig lideriyken bir anda iki ay sonrasında çıkılan lig maçında o lider olan kadrodan altı tane oyuncu farklıydı. İlk on birini bu kadar köklü bir şekilde değiştiren bir Fenerbahçe'de de ister istemez, e, oyunda sancılar yaşanıyor ve ben Fenerbahçe'nin hazırlık maçlarında oynadığı oyunla Ümraniye karşılaşmasında oynadığı oyuna baktığımız zaman paralel noktalar var. Bu nedir? E, iki oyunda çok fazla hücuma dönük bir oyun. Ama, e, burada Jesus'un Türkiye Ligi'ni biraz daha ciddiye alması gerekiyor sevgili Ceren. Bu ciddiyetten kastım nedir?
Hı hı.
Hatırlarsın imza töreninde bir açıklaması vardı. Hücum oynayacağız. Fenerbahçe hücum oynar. Fenerbahçe'nin hücuma dönük bir oyun oynayacak. Bu iş bir show business aynı zamanda şeklinde bir açıklaması var Jesus'un. Evet, futbol bir show business ama Türkiye Süper Ligi Portekiz Ligi değil.
Hı hı.
Portekiz Ligi'ni çalıştırırken Jesus, Benfica'nın başındayken rakip olarak sayabileceğimiz iki üç tane ekip vardı. Rakipten kastım da işte Benfica'yı hücumda zorlayacak. Gerçekten bir maçta iki üç tane gol atabilecek takım sayısını işte Sporting'i söyleyebiliyoruz. Bunun gibi birkaç tane de takım sayabiliriz. Bu ligde, yani Portekiz Ligi'nde her maç hücum oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü kadronuzla rakiplerin kadrosu arasında ciddi oyun farklılıkları var. Kalite farklılıkları var. Ama Süper Lig'e geldiğimiz zaman Jesus'un unutmaması gereken bir şey var ki bu ligde belki şampiyonluk yolunda rakibi olmayabilir ama Maçı kazanma yolundaki rakiplerine baktığımız zaman Alanyaspor bu takımı çok zorlar. Karagümrük çok zorlar. Sivasspor çok zorlar. Ki sayı Antalyaspor zorlar. Bu ligde Portekiz Ligi'nden çok daha fazla rakibi, yani Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u zorlayabilecek takım var. Jesus'un bu konuda biraz daha takımı, yani bu ligi ciddiye almasında fayda var gibi geliyor bana. Ve Fenerbahçe'nin e, çok fazlaca hücumu düşünüp takım savunmasında e, biraz e, önemsiz kılması o bölgeyi, takım savunmasını önemsiz kılıyor olması rakiplerinin de işine yarıyor sevgili Ceren.
Kesinlikle, e, hücum hattında demiştiniz ama, e, Fenerbahçe'nin aslında forvet noktasında da uzun süredir süregelen bir sıkıntısı var. Çünkü taraftarların ısrarlı bir şekilde forvet beklemesi fakat, e, Fenerbahçe yönetiminin de tam taraftarın istediği gibi baba bir forvet almıyor oluşu biraz takımda skor konusunda yansıyor diyebiliriz. Zaten çoğu kişiyle de görüştüğümüzde, yayınlar yaptığımızda Fenerbahçe'nin gerçekten bir forvete ihtiyacı olduğu noktasında herkes hemfikir. Bu noktada gün- Hı hı.
Evet, yani lütfen buyur.
Bu noktada gündeme gelen bazı isimler de var zaten. İsterseniz onların da üzerinden gidelim. Ama şu anda gündemde en yoğun olarak da gündemi sarsacak Aboubakar ve Batshuayi iddiası var. Bunları da konuşalım, değerlendirelim.
Tabii ki yani Fenerbahçe geçtiğimiz yılki oyununa baktığımız zaman, ki bence geçtiğimiz yılın da ötesinde aslında bu sezon da oynadığı maçlara baktığımız zaman Ümraniyespor maçı dışındaki karşılaşmalar, özellikle Dinamo Kiev maçlarında gerçekten büyük bir bitiricilik problemi yaşayan bir Fenerbahçe vardı. Eğer Fenerbahçe Kiev maçlarında özellikle biraz daha bitiricilik problemi yaşamasa, bunu biraz daha öne çıkartabilseydi, daha iyi bir performans sergileseydi şu an yoluna Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyor olacaktı. Şimdi Kiev maçında o kadar fazla pozisyon buldu ki bu takım, o kadar net pozisyonlar kaçırdı ki o pozisyonları böyle üçte birine, dörtte birine gole çevirseydi, beşte birine de gole çevirseydi turlamıştı. O yüzden de haklı olarak Fenerbahçe taraftarları bir golcü arayışında ve Fenerbahçe'nin de listesinde e, Aboubakar da var, Batshuayi de var sevgili Ceren. Ve burada Aboubakar ismi bir adım daha öne çıkıyor.
Hı hı.
Bu da biraz maliyetlerle alakalı bir durum gibi gözüküyor. Aynı zamanda Aboubakar'ın bu ligde yaptıkları da biraz referans kabul ediliyor. Ancak Batshuayi'nin de geçtiğimiz yıl evet Beşiktaş'ta çok fazla o da pozisyon kaçıran, bitiricilik problemi yaşayan bir oyuncuydu.
Hatta istatistikleri üzerinden bayağı bir konuşmuştuk.
Doğru ve ama şunu da unutmamak lazım. Orada da çok ciddi bir kalite var. Yani Batshuayi'nin kalitesi de ortada. Bu yüzden de Fenerbahçe belki de e, Beşiktaş'ın ortaya çıkartamadığı o Batshuayi, ki Batshuayi'nin attığı gol sayısı da on dört on beş, yani yine de az sayıda bir gol atmadı. E, sadece çok fazla kaçırdığı için tepki gördü. Fenerbahçe'de belki buradaki cevheri tekrardan ortaya çıkartabilir ama ilk yoklama Aboubakar'a yapılacak gibi gözüküyor. Ha, Jesus'un biraz daha hücuma dönük oyunda isteklerin daha az olduğu, belki de bir transfer istemediği yönünde de açıklamaları var. Ancak gidişat biraz daha Fenerbahçe yönetimini golcü almaya itecek gibi gözüküyor. Çünkü taraftarlar, e, özellikle kötü giden maçlardan sonra genelde konuyu forvet transferine bağlar.
Bir de Ali Koç'un da bu noktada açıklamaları vardı zaten. Fırsat, e, forvet transferi yapmayı bekliyoruz demişti. on Eylül'e kadar vaktimiz var ifadelerini kullandı. Bu fırsat transferinden kastı Aboubakar ve Batshuayi olabilir mi?
E, ya olabilir çünkü biliyorsun şu aralar artık pazarın son ürünleri denilebilir. Yani çok Avrupa ülkesinde transfer bitiyor, bizde bitecek.
Hı hı.
E, bu oyuncular kendi takımlarında yer bulamayacaklarını biliyorlar bazıları. O yüzden gidecek kulüp arıyorlar. Bulamadıkları zaman piyasaları düşüyor, kulüpler göndermek istiyorlar. E, Fenerbahçe biraz daha bunu görecek gibi, bunun avantajını yaşayacak gibi gözüküyor. Ben hem Batshuayi, ki yine Batshuayi'de yeni bir takım bulması istenilenlerden bir tanesi, hem de Aboubakar'ın fırsat, e, transferi olabileceğini düşünüyorum. Ufuk Atmaca yazmış. Aboubakar başka bir takım, takımla anlaşmak üzere şeklinde. Zaten hani videonun başında da, hatta videonun kapağında da, e, Aboubakar olmazsa Batshuayi şeklinde. Eğer Aboubakar gidip başka bir takımla anlaşırsa bu sefer İbre Batshuayi'ye dönecek.
Peki siz böyle genel hatlarıyla verilmiş kararlardan veya anlaşmalardan bağımsız bir şekilde değerlendirdiğinizde Aboubakar mı, Batshuayi mi Fenerbahçe profiline daha uygun oyuncular?
Buyurun. Ee, güzel soru. Aboubakar birincisi fiziksel olarak eğer yeterli gelirse, hep bu yani Aboubakar'la ilgili bir konu olduğunda altını çizmemiz gereken bir nokta. Çünkü çok ciddi sakatlıklar yaşayan bir oyuncu. Aboubakar eğer fiziksel olarak, e, hazır durumda olursa o zaman mutlaka, e, performansı daha iyi olacağını düşünüyorum Aboubakar'ın. E, ancak bunu iyi tartmak lazım. Eğer bu tartılamazsa Aboubakar o zaman geldiğinde yaşadığı bir sakatlık sonrasında, ki Fenerbahçe'nin, e, şu ana kadar yaşadığı fazlaca sakatlık var ve bu sakatlıklardan evet bazıları darbeye yönelik ama, e, eğer ki bir ihmal, herhangi bir sorun varsa Aboubakar'la birlikte bu sorun eğer devam ederse Aboubakar'ın sakatlanma ihtimali de yüksek olur.
Hı.
Bu yüzden de ben, e, fiziken hazır, fit bir Aboubakar'ın daha fazla iş yapabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'de Batshuayi'ye göre.
Ki Fenerbahçe'de bu sezon şanssızlık mı, talihsizlik mi diyelim, çok fazla oyuncu sakat başladı gibi oldu biraz. Ki João Pedro hala sakat. Üçüncü ya da dördüncü haftasında başlayacak, takıma katılacak şeklinde yorum yapmıştı Ahmet Selim Kul.
Ee, biraz aslında bu talihsizliklerde Fenerbahçe'nin, e, performansına yansıdı da diyebiliriz. Çünkü Serdar Aziz de sakat. İşte, e, İrfan Can Kahveci, Mert Hakan Yandaş.
Hı hı.
Aslında çok da hızlı başlayamadılar. Tam takım ruhu olmadı gibi sanki.
Doğru, haklısın. Yani burada bu kadar fazla sakat yaşadığınız zaman ve sezon başlangıcında bunu yaşıyorsanız takım olmaktan biraz uzak kalabiliyorsunuz. O yüzden de, e, bu sakatlıklar biraz Fenerbahçe'nin oyununu etkiledi. Özellikle çok kritik bölgelerde olan o sakatlıklar ister istemez takımın gidişatını etkiliyor ve Fenerbahçe'de burada sorunu bence şansa bağlamaması lazım. Yani hiçbir sakatlık, e, şans eseri ortaya çıkmaz. Bunun altında bir, e, overdose, overuse dediğimiz kavram olabilir. Fazla yüklenme, fazla kullanma olabilir. Bunların hepsinin masaya yatırılıp, e, gerçek sorunun tespit edilmesi lazım. Ha, adama şimdi, e, sert bir darbe gelmiştir, adam sakatlanmıştır. Çok fazla yapacak bir şey yok. Ama darbesiz sakatlık yaşıyorsa, antrenmanda sakatlanıyorsa o zaman bunların teşhisini konulması lazım.
Hı hı.
Bunu şansa bağlayamıyorum çok fazla.
Kesinlikle. Bir de forvet hattı demişken biraz da defansa doğru yönelelim isterseniz.
Tabii.
Çünkü Kim Min-jae'nin ayrılığından itibaren Fenerbahçe savunmada biraz, e, eksiğe düşeceğini tahmin ediyordu zaten. Çünkü Kim Min-jae yerinin doldurulması çok zor olan bir futbolcuydu. Şu anda da Szalai'nin takımdan ayrılması gündeme geliyor.
Hı hı.
Transfer olabileceği ihtimalleri yükseliyor.
Doğru.
Bu noktada da Fenerbahçe'nin savunma hattında biraz sanki zayıflayacak gibi gözüküyor.
Yani z-, şimdi Kim Min-jae'den sonra Szalai'yi de kaybedersiniz ya, özellikle Henrique'nin performansını gördükten sonra, şu anki performansını gördükten sonra sancılı bir savunma dönemi Fenerbahçe'yi bekler. Özellikle, e, Ümraniyespor oyununa baktığımız zaman bu kadar rahat geçirgenliği olan bir o-, oyunun Szalai gibi bir adamı da kaybetmesi durumunda gerçekten sonuçları çok ağır olabilir. Avrupa'ya da mal olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Bu yüzden de böyle bir riskin altına herhalde Fenerbahçe yönetimi girmeyecektir.
Hı hı.
Ama iş nerede bitiyor sevgili Ceren? İş burada oyuncuda bitiyor. Oyuncu ben gitmek istiyorum diyorsa çok da önünde duramıyorsunuz. Kim Min-jae'de olduğu gibi. Kim Min-jae'de tabii serbest kalma bedeli de vardı işin içinde ama tabii ki de oyuncu istemediği sürece önüne geçemiyorsunuz. Nelson'da olduğu gibi şimdi Nelson Galatasaray yönetimine biliyorsun ayrılmak istiyorum, yani önümü açın, hayallerim var dediğini biliyoruz. O yüzden de eğer, e, Szalai ben gitmek istiyorum derse gider. Yani durumda işin özü de burada biraz daha oyuncuda kalan bir durum ve Fenerbahçe'nin şu anki oyunu içerisinde de Szalai'nin rolünü inceleyecek olursak da Szalai birincisi bu kadro içerisinde, bu oyun yapısı içerisinde rakibi durdurma konusunda ön tarafta Gustavo varken Gustavo'nun kesiciliği sayesinde arka planda Fenerbahçe'de çok fazla problem kalmıyordu. Ama Gustavo'nun artık o kesici oyuncunun yokluğunda, evet belki o boşluklar şimdi yavaş yavaş doldurulmaya başlanıyor ama O boşluklar yeterli seviyede dolmadığı zaman Fenerbahçe'de de bir problem teşkil edecektir. Ve şu aşamada da Fenerbahçe'nin ben Kim Min-jae'yi kaybettikten sonra Szalai'yi de kaybetme lüksünün olduğunu düşünmüyorum. Herhalde birçok Fenerbahçe taraftarı da benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum. Sizler de yorumlarınızı sohbet kısmına yazabilirsiniz ve Fenerbahçe'nin bu sezonki oyunu eğer bu çizgisinde devam ederse de tahmin ediyorum ki önümüzdeki dönemlerde en azından birkaç maç sonrasında Fenerbahçe transfer dönemi bitmeden bir ismi kadrosuna katma gereği duyacaktır. Çünkü mevcut oyun içerisinde bu kadar fazla sakatlık yaşanırken oyun kalitesi İsmail Kartal dönemine göre geriye gittiğini de söyleyebiliriz. Şu anda en azından. Çünkü e, şu konuda da hak veriyorum Jesus'a. Kadro baştan aşağı değişiyor. Yeni oyuncular, yeni bir sisteme adapte etmeye çalışıyorsunuz. Geçtiğimiz yıla göre değişen bir oyun kültürünüz var. Zaten bu niye değişiyor onu da ayrı konuşmak lazım. Şimdi böyle olduktan sonra da bu kadar fazla köklü değişimle beraber ister istemez siz de e, oyununuzu yerleştirmek için biraz beklemeniz gerekiyor. Ben Fenerbahçe'nin şu an için, şu anki oyun planı içerisinde e, eldeki mevcut kadroda çok büyük kan kaybı yaşaması, özellikle e, Kim Min-jae'yi kaybetmesi Ümraniye maçına mal olduğunu söyleyebilirim. Yani e, Kim Min-jae'nin yokluğu hem Kiev maçlarında pahalıya patladı hem de Ümraniye maçında ve o boşluk planlanması gerekiyordu. Ve Henrique'nin özellikle son maçtaki uzaklaştırmalarına baktığım zaman gerçekten de o topu uzaklaştırma e, performansına baktığımız zaman hiç riske girmiyor, katılıyorum. Ama o riske girmesi gereken yerde de girmiyor olması, o da başka bir problem. Ve Fenerbahçe'nin şu anki oyun içerisinde e, ben performansını çok da fazla beğenemedim Henrique'nin. Şimdi soru da gelmiş. E, Szalai satılmadığı halde bir stoper daha gelir mi şeklinde. Tupac Sakur herhalde böyle okuluyor. E, yine de bir stoper hamlesi gelebilir. Çünkü bu yaşanılan sakatlıklardan sonra bu gerekebilir gibi gözüküyor Ceren.
Bu arada gerçekten özür dilerim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ani bir şekilde bilgisayarım kapandığı için, e, kısa süreli aranızdan ayrılmak zorunda kaldım. Sanırım devam etmişsiniz. Siz zaten üzerinden.
Nefes almadan. Nefes almadan devam ettim, evet.
Peki o zaman, e, yine bir merak edilen bir konu daha var. Ona da değinmiş olalım. Şimdi geçenki maçtan sonra orta alanda Fenerbahçe'nin biraz zayıf kaldığı ifade edilmişti. Arao'nun aslında çok da yeterli olmadığı, o bölgede biraz boşluk bırakıldığı yönünde, e, yorumlar da yapıldı. Özellikle Fenerbahçe'nin o alanda çok fazla alternatifi varken ki yoğun bir transfer sezonu geçirmiş orta alana baktığımız zaman Fenerbahçe bunu neden değerlendiremedi diye insan merak ediyor.
Ben Arao'nun yetersiz olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Hı hı.
Yani Arao'nun performansı ne aradığına bakar ve ben Arao'nun performansında da e, şu an için evet takımdaki gidişatla beraber oyuncunun performansı belki kötü gibi gözükebilir. Ama üstüne yüklenilen yük anladığım kadarıyla oyunu iyi kurmak, o pas oyununu iyi yönlendirmek ve bunu yapıyor. Geldiği kulüpte de bunu yapıyordu. Hatta oyuncuyla ilgili oyuncuya sorulduğu zaman nasıl bir oyuncusunuz şeklinde açıklama yaptığında da oyuna pas trafiğiyle yön verdiğinden bahsetmişti ve bunu yerine getirdi. Yani yapabileceği şeyi yapıyor gibi gözüküyor Arao, sevgili Ceren.
Peki izleyicilerimizin de yorumlarına değinelim. Sörloth konusu çok geçiyor ama siz konuşmuş muydunuz?
Tabii ki.
Ee, ben yokken.
Hayır, konuşmadık.
Ee, Sörloth zaten tanıdığımız, e, Trabzonspor'daki performansını da bildiğimiz bir oyuncu. Transfer döneminde de pek çok takımın gündemine geldi. Çünkü her takımın da isteyebileceği bir santrafor bölgesinde.
Doğru.
Ee, şu anda da Fenerbahçe'ye acaba Sörloth gelir mi ihtimalleri konuşuluyor. Çünkü Sörloth da herhangi bir, e, açıklama veya net bir reddediş yapmadı bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Sizce rota yeniden Sörloth'a döner mi?
Yani şimdi ilginin olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Hatırlarsın Ahmet Selim Kul da Sörloth hep gündemde olacak şeklinde de bir açıklama yazmıştı.
Evet.
Yapmış. Hatta Futbol Plus'ta da bunu ifade etmişti. Şimdi böylesine, e, ilginin alakanın olduğu bir oyuncu olduğu için de gelmez diyemiyorum. Hani Aboubakar alamazsınız. Gider Batshuayi'yi de alamazsınız. Hadi bu sefer Sörloth'a tekrardan, e, harekete geçelim Sörloth için dersiniz. O zaman işin rengi değişir.
Kesinlikle.
Evet. Ceren.
Hmm, Rossi satılır mı? Satılırsa kim alınır demiş. Ama şu anda Rossi'nin satılacağı yönünde herhangi bir bilgi kaynağı da yok bildiğimiz.
Düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum Rossi'nin satılma ihtimali. Çünkü şu anki kadro zaten böylesine, e, sancılı giderken işler. Bir de Rossi'yi kaybetmek demek takıma iyice, e, zarar vermek anlamına gelir. Yani Rossi gibi bir oyuncuyu da kaybetmek herhalde hiçbir Fenerbahçeli taraftar bunu istemeyecektir Ceren.
Azat Kılıç'ın bir yorumu var. Fenerbahçe diziliş sistemi değişir mi? İleride orta saha dörtlüğe döner mi? Şeklinde bir soru.
E, dönebilir. Yani burada Jesus'un açıklamasını hatırlayalım. E, Ceren, statik bir oyun planımız olmayacak dedi. Farklı formasyonları oynayacağız her zaman dedi. O yüzden de ben, e, bu takım ancak böyle oynar, e, üçlü oynar, beşli oynar diyemiyorum. Her planlamaya uyum sağlayacak bir kadro göreceğiz büyük ihtimal, e, Fenerbahçe'de. Yani sezonu başladığı gibi bitiren bir takım değil, rakibe göre dizayn eden bir takım olacak gibi gözüküyor.
Arda ağrıları yüzünden oynamıyor diyorlar. Doğru mu demiş ama Ahmet Selim Kul da bu noktada doğruladı.
Ağrıları yüzünden oynamıyormuş diye o zaman bilgi
Ama isterseniz, eee, Arda'nın da bir performansını değerlendirelim. Yani Arda'nın süre alması ve almaması noktasında siz neler düşünüyorsunuz? Sizce daha fazla mı oynatılmalı? O bölgede o ihtiyacı Arda karşılar mı?
Şimdi Şimdi ağrısı varsa çok bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Yani oyuncunun sakatlık ihtimali, ağrısı varsa tabii ki de oynatılmaması lazım. O yüzden de çok da fazla bir ifadede bulunamıyorum.
Hı hı.
Muhtemelen, eee, sakatlık problemi yaşamazsa, bir ağrı sızı problemi olmazsa geçtiğimiz yıldan çok daha fazlasını oynayacaktır diye düşünüyorum, eee, Arda'nın. Bunu hak ediyor oyun olarak. Oyunda kaldığı süre içerisinde. Burada Jesus zaten hazırlık maçlarında da çok iyi işler yapan Arda'yı, e, tahmin ediyorum ki, e, çok daha fazla fırsata çevirecektir, oynatacaktır.
Peki o zaman artık yavaş yavaş sona doğru da yaklaşırken Fenerbahçe'nin bugün de bir maçı var.
Evet.
Slovacko maçı. Emm, bu maç öncesinde neler söylersiniz? Takımı nasıl değerlendirirsiniz ve Avrupa'da ülkeyi, eee, nasıl yorumlarsınız?
Ee, biraz daha yedek ağırlıklı bir kadro olacak sahada. Bunu söyleyebiliriz. İlk maçın verdiği avantajla beraber Jesus burada biraz daha yedek ağırlıklı bir kadroya çıkacak. Ee, bu yedek ağırlıklı kadro belki galibiyet alamayabilir ama turu geçecektir Fenerbahçe. Buradan turu vereceğini düşünmüyorum. Ama ülke puanı açısından her maç bizim için çok kritik. Ee, ve Jesus'un da bu konuda umarım aynı hassasiyeti görür bizle birlikte ve her maça kazanmak için çıkar. Çünkü e, şu an ülke puan sıralamasında yirminci sıradayız. Her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz ve böyle kötü gitmeye başladıktan sonra başlarsak Şampiyonlar Ligi elemeleri bile bizim için hayal olabilir. Gruplar hayal oldu, elemeler de hayal olabilir. O yüzden de mutlaka mutlaka, e, bu karşılaşmalara, e, ilk maçın avantajı diye yedek ağırlıklı çıkmak yerine kazanmaya yönelik as bir, mümkün olduğunca as bir kadroyla çıkmamız gerekiyor sevgili Ceren.
Peki o zaman artık sona yaklaşmışken bir hatırlatmamı yapayım. Eğer kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarsanız tuttuğunuz takımın formasını kazanma şansı yakalıyorsunuz. Bizi zaten takip eden izleyicilerimiz bilir. Her ay, e, dört farklı izleyicimize tuttuğu takımın formasını hediye ediyoruz. Yapmanız gereken şey oldukça basit. Kanalımıza abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum kısmına abone oldum yazısı bırakmak. Geçen ayın forma kazananları da sosyal medya hesaplarımızdan yayınlandı. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Eğer siz de kazanıp kazanmadığınızı öğrenmek istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Eğer
Çok teşekkür ederim sevgili Ceren.
Rica ederim. Ekleyecek bir şeyiniz yoksa da yayını artık noktalayabiliriz diye düşünüyorum.
Çok sağ ol. Bir başka yayında tekrardan görüşmek dileğiyle.
Umarım. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikte Fenerbahçe gündemini değerlendirdik. Sizler de canlı yayınlarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerimizi açabilirsiniz. Ve tabii ki de abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.